Herkese merhaba. Bugün cilt bakımında cilt temizliğinden bahsedeceğiz. Bazı ürünler de göstereceğim size. Hem çift aşamalı temizlik, hem sabahları rutinlerde nasıl temizliyorum, hangi ürünleri kullanıyorum, yağ bazlı temizleyici ile temizlik nasıl yapılır, bunlarla ilgili konuşacağız ve bunların öneminden de bahsedeceğiz. Hazırsanız şimdi videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen cilt temizliğinden bahsetmeye başlayabiliriz. Cilt temizliği neden önemli? Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Çünkü malum yaz da geldi ve inanılmaz sıcak havalar bir anda bastırdı ve dolayısıyla çok fazla nem, ter, cildimizde de böyle bakterilerin oluşmasına daha fazla ortam hazırlayabilecek bir iklim içerisine girdik. Cilt temizliğini biraz fazla önemsemeden böyle bir kenara atıyormuşuz gibi oluyor ama aslında cilt bakımının en önemli adımlarından bir tanesi cilt temizliği. Hangi yaşta olursanız olun cildinize uygun, yaşınıza uygun bir cilt temizleyiciyle kesinlikle sabah akşam cildinizi temizleyerek rutinlere devam etmelisiniz diye düşünüyorum. Cilt temizliğini doğru yapmak, doğru ürünleri tercih etmek, cildinize göre doğru ürünleri seçmek bence çok çok önemli. Bu yüzden de bazı açıklamalarla birlikte şimdi ürünlerden de bahsedeceğim zaten ama nasıl yapılabilir cilt temizliği, kendim nasıl uyguluyorum karma yağlı cildimde veya kuru ciltler nasıl uygulayabilir, genel olarak temizlik nasıl yapılabilir, bunlardan da bahsedeceğim. Öncelikle cilt temizliğini sabah ve akşam olarak ikiye ayırıyoruz. Aynı cilt bakım rutinlerinde yaptığımız, uyguladığımız şekilde. Günde iki kez cildinizi temizlemeniz yeterli. Yani gün içerisinde sabah cilt temizliğini yapıp ardından kozmetik ürünlerinizle cilt bakımınızı yaptıktan ve güneş kreminizi sürdükten sonra gün içerisinde ard arda cilt temizliği, cildinizi yıkama işlemlerini yapmanıza gerek yok. Tabii burada bir istisnadan bahsedeceğim. Farz edelim ki yaz tatilindesiniz, işte tatil beldesinde bulunuyorsunuz, işte gün içerisinde de çok fazla denize gir, havuza gir, ardından da duşa gir gibi böyle uygulanan rutinlerde ekstra olduğunu söyleyebilirim ama onun dışında günlük hayatımızda, şehir hayatında, işinize, okulunuza vesaire giderken uygulamalar içerisinde, yani yılın 12 ayında aslına bakarsanız sabah rutinlerinde cildimizi temizlemek gerekiyor. Bazı ciltler sabah rutinlerinde cilt temizliğinde temizleyici ürün kullanmaktan pek hoşlanmıyorlar. Aslına bakarsanız bu cildinize uygun bir ürünle karşılaşmamış olmanızdan da kaynaklanıyor olabilir. Cilt pH'ınıza uygun bir temizleyici ürün kullanırsanız eğer kesinlikle cildinizde çok daha etkili bir sonuç elde edersiniz. Çünkü sadece suyla yıkamak da bazen cilt pH'ımızın dengesini de bozabiliyor. Suyun pH ile ilgili olan uyumsuzluktan kaynaklanıyor. O yüzden cilt pH ile uyumlu, içerisinde asitler bulunmayan, nazik, hassas ciltlere de uygun olabilecek jel temizleyicilerle sabahları yüzümüzü temizlemek çok daha etkili olacaktır. Neden? Çünkü özellikle yaz döneminde Akşam da terliyoruz ve terleme ile birlikte cildimizde çok fazla sayıda bakterinin oluşabileceği bir ortam hazırlamış oluyoruz. O yüzden sabahları cilt temizleyici ürünlerle aslında bunu tamamen arındırarak, temizleyerek ama cildimizin üstündeki mantosuna, bariyerine de hasar vermeden temizlik yapmış oluyoruz ve ardından da sabah cilt bakım rutinindeki kullandığımız o ürünlerden çok daha fazla verim almamızı da sağlamış oluyor bu temizlik adımı. O yüzden sabahları da ben cildimde kesinlikle jel temizleyiciler kullanıyorum. Dönem dönem böyle jel temizleyicilere ara verdiğim zamanlar oldu. Özellikle cildimin çok kuru olduğu kış döneminde bunu uygulamıştım. Fakat o dönemde de benim cildime çok uygun olmadığını, bu temizlik aşamasını, yani sadece suyla yıkamanın benim cildime çok uygun olmadığını da gözlemledim. Çünkü karma yağlı ciltliyim ve jel bir temizleyici kesinlikle bana çok daha iyi geliyor. Özellikle burun kenarları, alın bölgesi, şu çene çukurunda hemen böyle nemlenme olabildiği için, sebum fazla salgılanabildiği için jel temizleyiciyle cildimde çok daha iyi performans elde ediyorum. Sabahları jel temizleyici olarak böyle ürünlerle birlikte görmek isteyenler çok fazla oluyor çünkü anlatırken. O yüzden hangi ürünleri kullandığıma da yer vererek, yani şu aşamada, şu aralar hangi ürünleri kullandığıma, genel olarak da hangi ürünleri, ne tür ürünleri tercih ettiğime yer vererek de anlatmak istiyorum. Bu arada video sponsorlu değildir. Burada anlatacağım ürünler uzun dönemdir kullandığım ürünlerdir. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. 2 tane jel temizleyiciyi bu ara, hatta 3 tane jel temizleyici bu ara çok sık kullanıyorum. Zaten önceki videolarda da sizlere söyledim, bu temizleyicilerden bahsettim. Bunlardan bir tanesi True Care'in bu jel temizleyicisi. Bu çok nazik bir temizleyici. Cildinizde asla iritasyon, hassasiyet yapmadan böyle çok kolay bir şekilde sabah akşam uygulayabileceğiniz, her rutinde kullanabileceğiniz, isterseniz yağ bazlı temizleyiciden sonra akşamları, İsterseniz dediğim gibi sabah, her sabah da rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir temizleyici. Her cilt tipinin de kullanımına uygun olan bir temizleyici olduğu için ekonomik de bir jel temizleyici. Bu zaman zaman da çok güzel indirim kampanyaları yaptığı için sık sık benim de tercih ettiğim ürünlerden bir tanesi olduğundan sabah akşam kullanıma uygun, nazik bir ürün, her cilde uygun. Onun için bundan bahsetmek istedim. Şimdi bunun dışında yine jel temizleyicilerle böyle sabah rutinlerimde de kullanarak uygulamalar yaptığım diğer bir uygun fiyatlı ürün de Garnier'in Saf Temiz serisindeki bu temizleyici jeli. Nemlendiren temizleyici olarak geçiyor bu. Bu zaten benim elimdeki bitti. İçerisinde çok az kaldı. Yani bir iki kullanımlık vardır herhalde. Oldukça hafifledi ambalajı. Parfüm içermeyen bir formülü var. Bunun içerisinde aynı zamanda hyaluronik asit, seramit ve kil de bulunuyor. Ama kil dediğine bakmayın. Böyle cildinizi çok böyle arındıracak, çok cildinizde böyle hassaslaştıracak bir etkisi yok. Kurutmuyor cildinizi, nem de veriyor. Çok güzel temizleyen, ekonomik bir fiyatlı bir ürün olduğu için de bundan da bahsetmek istedim. Şimdi evet, dediğim gibi neden sabah rutinlerinde biz jel temizleyici kullanıyoruz? Akşam sürdüğümüz ürünlerin de cilt yüzeyinde kaldığını düşünürsek eğer, yine onları arındırarak, yine cilt yüzeyini böyle bir temizleyerek cildimizi güne hazırlamak, yeni ürünlerle uygulayacağımız rutini hazırlamak adına da Yine temizlik aşaması bence önemli. Özellikle mesela dikkat edilmesi gereken sabah rutinlerinde kullanılan ürünlerde pH dengeli bir ürün seçilmesi gerekirken söylemek istediğim şu: İçerisinde salisilik asit gibi olan jelleri sabah rutinlerinizde kullanmazsanız daha iyi olur. Cildi sabah rutinlerinde eksfoliye edebilecek gibi ürünleri akşam rutinlerine bırakmakta fayda var. O yüzden de sabah rutinlerinizde kullanacağınız temizleyici jelin daha çok pH dengeli, hassas ciltler için olan, daha böyle nazik yüzey sürfektanları bulunan bileşenlere sahip olan ürünleri tercih etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Bu yüzden de dediğim gibi üzerlerinde zaten çoğunlukla yazar ürünlerin pH'larına bakabilirsiniz, içeriklerine bakabilirsiniz, hassas ciltler için diyen ürünlere bakabilirsiniz. Bu tür ürünleri tercih edebilirsiniz. Yine cilt tipinize göre ürün seçmekte de fayda var. Ama içerisinde salisilik asit veya soyucu ürünler, AHA'ler, BHA'ler bulunan temizleyici jeller yerine dediğim gibi daha nazik ürünler tercih edilebilir. Sabah rutini bu şekilde. Ardından cilt bakımınızı yaptınız. Ardından güneş kreminizi sürdünüz ve ister makyaj yapın ister yapmayın ama güneş kreminin cildinizde olduğunu düşünerek güne başladınız ve 2-3 saatte bir yenilediniz. Tatil ortamındaysanız belki daha sık yenilediniz. Gün içerisinde stick ürünler sürdünüz vesaire ve cildinizde birçok aynı zamanda yine terle, nemle, dışarıdaki hava kirliliğiyle ellerinizi farkına varmadan yüzünüze götürmelerinizle gün içerisinde cildinizde hem kir hem yağ, sebum salgılamasından, gözeneklerden doğal olarak çıkan sebumdan ve aynı zamanda yüzünüzde pek çok sürdüğünüz ürünlerden de oluşan kalın bir tabaka oldu. Bu tabakayı arındırmak gerekiyor. O yüzden de akşam rutinlerinde en etkili temizleme yöntemlerinden bir tanesi çift aşamalı temizlik. Şimdi çift aşamalı temizlik aslında cildinize uygun bir yağ bazlı temizleyici bulduğunuzda kesinlikle cildinizde çok işe yarayacak bir temizliktir. Cildinizde var olan güneş kremini arındırmak adına en etkili yöntemlerden bir tanesi. UV kameralarla çekilmiş olan görüntülerde de yine dermatologların da gösterdiği şekilde, yapılan araştırmalarda da gösterildiği şekilde en etkili yöntem ve cilt yüzeyindeki tamamen bütün kalıntıları, yani güneş kreminden ve yağlı ürünlerden kalan bütün kalıntıları arındırarak yapılan temizlik yağ bazlı temizleyiciyle yapılan çift aşamalı temizlik. Şimdi yağ bazlı temizleyici seçimi burada önemli bence. Çünkü herkesin cildine uygun bir yağ bazlı temizleyici bulmak biraz zor olabiliyor. Bu anlamda yağ bazlı temizleyiciler aslında farklı kategorilerde bulunuyor. Bazılarının içerisinde daha çok gözenekleri temizleyebilecek özellikte olanlar var. Bazılarının içerisinde daha nazik içerikler bulunabiliyor. Cilt bakım aktif içeriklerini de yağ bazlı temizleyiciler içerisine dahil edebiliyorlar. Bir de yapı olarak baktığımızda bir likit olanlar, sıvı olanlar var. Bir de balm, yani katı kıvamda olanlar var. Hangisi sizin cildinize gidiyor? Önce buna karar vermek gerekiyor. Yani balm yapıdakilerle mi anlaşabiliyorsunuz?
Likit formdakilerle mi anlaşabiliyorsunuz? Likit formdakilerle anlaşabiliyorsanız onların da yine yoğunlukları farklı olanları var. Bazıları çok incecik. Sanki böyle bir zeytinyağı gibi, ayçiçek yağı gibi incecik. Yani şişenin içerisinde salladığınız zaman da ürünlerin yoğunluğundan da fark ediyorsunuz. Zaten avucunuza döküp kullanırken de ne kadar akışkan olduğunu görüyorsunuz. Cildinize sürdüğünüz zaman da incecik kıvamıyla çok daha konforlu gelebiliyor bazı ciltlere. Bazıları ise birazcık daha yoğun yapıda, daha böyle sanki bir jele yakın bir kıvamdaymış gibi geliyor ve suyla birleşince çok fazla köpürerek de hemen arınma da olabiliyor. Şimdi burada seçtiğiniz ürün bu yüzden önemli. Yani sizin cildinize uygun olan hangi formda olan yağ bazlı temizleyici. Benim cildimin anlaştığı yağ bazlı temizleyiciler balm kıvamında olanlar, bir de aynı zamanda çok ince likit olan ürünlerle de ben gayet iyi anlaşıyorum. Çok ince likit olan ürünlerden kullanıp bitirdiğim Clinique'in yağ bazlı temizleyicisi gerçekten muhteşemdi. Yani incecik yapıda, hiç böyle ağırlık yapmıyor. Yani cildime sürdüğümde bir yağ sürüyormuşum gibi bir hissiyat yok. Çok güzel arındırıyor. Gözlerimde asla buğulanma yapmıyor. Çok güzel temizleyen ve hiçbir şekilde de gözenek tıkanıklığı vesaire yapmayan bir üründü. Şimdi gözenek tıkanıklığı yapmaması adına yağ bazlı temizleyici burada doğru kullanmak gerekiyor. Nasıl? Yağ bazlı temizleyiciler kesinlikle cildiniz kuruyken uygulanır. Yani yüzünüze hiç su değdirmeden makyajınız mı var? Veya makyaj yok, sadece güneş kremi var cildinizde. Günden kalan kir ve güneş kremi. Yağ bazlı temizleyiciyi avucunuza döküyorsunuz. Bunu bir güzel cildinize sürüyorsunuz. İyice ovuşturup cildinizde, yani cildiniz tamamen kuruyken yağ bazlı temizleyiciyle iyice ovuşturup, isterseniz bu bir balm kıvamında da olabilir. Zaten cildinize değdiği anda o yağ haline gelecek, incelecek yani tamamen. Bununla iyice ovuşturduktan sonra bir süre sonrasında, yani yaklaşık bir 30 saniye ile 1 dakika yakın bir ovuşturduktan sonra ardından ellerinizi nemlendiriyorsunuz suyla. Ama böyle suyu avuçlamıyorsunuz. Yani ellerinizi sadece ıslatıyorsunuz. Ve bu ıslak olan, yani çok hafif nemlenmiş olan ellerinizle tekrardan yüzünüzdeki yağ bazlı temizleyiciyi ovuşturmaya başlıyorsunuz. Ve bu aşamada yağ bazlı temizleyici suyla birleştiği anda beyaz süt kıvamına geliyor. Ve bu beyaz süt kıvamına geldiğinde siz aslında yüzünüzde ovuşturarak tamamen her şeyi çözdürmeye başlıyorsunuz. Bununla da yine bir 30 saniye kadar ovuşturduktan sonra ardından ister suyla yıkayın, yani suyla bir akıtın her şeyi. İsterseniz de böyle kuru bir müslin bez gibi veya ince bir havlu gibi yüzünüzdeki her şeyi de silebilirsiniz. Ben şahsen mesela hani böyle suyla yıkayarak arındırmayı, o anda akıtmayı daha çok tercih ediyorum. Daha rahatlatıyor beni açıkçası. Hem yüz hem boyun için sürdüğüm güneş kremlerini bu şekilde akıttıktan sonra. Ardından geçiyorum su bazlı uygulamaya. Yani yüzümü henüz kurulamadan hemen su bazlı temizleyicim hangisi ise ondan avucuma alıyorum. Ardından köpürte köpürte yağ bazlı temizleyiciden kalan her şeyi de köpürterek yüzümden akıtmış oluyorum.
Bu şekilde yaptığınız işlemle gözenekleriniz temizleniyor. Günün kiri her şey gidiyor. Güneş kremi kalıntılarının hepsi de cildinizden gitmiş oluyor ve aslında günlük temizliğinizi çok güzel bir şekilde yapmış oluyorsunuz. Bu anlamda da cildiniz ardından gelen toniklerin, serumların içerisindeki kıymetli aktif içerikleri kabul edebilir hale geliyor. Gözenekleri temizlediğiniz için artık ürünler cildinize çok daha iyi emilimi sağlanabilir hale geliyor. O yüzden akşam rutinlerinde yağ bazlı temizleyici çok önemli. Yağ bazlı temizleyici olarak birkaç tane ürün var önümde, göstereceğim size. Yine böyle tercihe göre değişebilir. Bu arada yağ bazlı temizleyicileri vücutta da kullanabilirsiniz. Özellikle şimdi mevsim yaz, açık yakalı, kısa kollu, şortlar vesaireler veya işte deniz kenarına gittiniz, vücudunuzda güneş kremi var. Akşam duşta uygulanabilecek yağ bazlı temizleyiciler olabilir. Onlardan da bahsedeceğim. Örneğin ben akşamları bu ara kullandıklarım yine True Care'in yağ bazlı temizleyicisi. Bundan zaten bahsetmiştim size. Bu içerisinde PHA de bulunan, gözenekleri temizlemek üzerine de nazik bir asit türü olduğu için PHA de bulunan ve aynı zamanda içerisinde yeşil çay, kombuça gibi özler de bulunan çok güzel, nazik ve böyle formülasyon olarak cildinizle buluştuğunda kalınlık yaratan, zor arınan yağ bazlı temizleyicilerden değil. Bunu da beğeniyorum ve çok da severek kullanıyorum. Zaten gördüğünüz gibi ikisini birlikte yine akşam rutinlerinde yağ bazlı temizleyici, aynı markadan da yine su bazlı temizleyici olarak bu şekilde kullanıyorum. Bir de yine size daha önceden de anlattığım Pure Choice'un yağ bazlı temizleyicisi var. Bu 400 mililitrelik daha büyük boyda. Bunu yine banyoda da kullanabilirsiniz. Duşta, vücut içinde kullanabilirsiniz. Çok yoğun kıvamlı da değil. Bakın likit. O yüzden ben bunu hem yüzde hem vücutta kullanmayı da seviyorum. Size de bahsetmek istedim. Zaten daha önceden de yine uygulamalarımı da sizlerle paylaşmıştım. Başka bir yağ bazlı temizleyici de yıllardır kullandığım Cosmed markasının yağ bazlı temizleyicisi. Bu da mesela duşta mükemmel temizleyicilerden bir tanesi. Bu suyla birleştiğinde biraz böyle köpürerek arındırılan yağ bazlı temizleyicilerden. Özellikle Atopik serisindeki bu ürünü aile boyda kullanabilirsiniz. Kuru ciltli, pul pul dökülmeye meyilli olan ciltler duşta bu tür ürünlerle temizlik yaparlarsa eğer, vücut temizliğinde bunlarla yaparlarsa eğer, cildi de gerçekten çok daha güzel bir şekilde, nemli bir şekilde temizlemiş oluyorlar. O yüzden bu böyle köpürerek tek başına akıtabilirsiniz. Ardından bir jel temizleyiciye bile ihtiyacınız yok. Çünkü suyla arındığında tamamen cildinizden de yok olup gidiyor. Ama ben bunu yüzümde kullandığımda ardından bir su bazlı temizleyici de kullanıyorum. Bu şekilde bunu da belirtmek istedim. Yine büyük boy, böyle koskocaman boyları falan da var. Bunlara da bakılabilir bence. Gelelim balm kıvamında olanlara. Benim yine çok beğenerek kullandığım. Az önce söylemiştim, Clinique markasının likit olan ürününü bitirdim diye. Balm kıvamında olan temizleyicisi de çok başarılı. Yine zaten kullananlar vardır. Eğer yüksek fiyattan bütçe ayırabilirim, böyle bir yağ bazlı temizleyici deneyebilirim diyorsanız çok memnun kalarak kullanabileceğiniz, asla gözlerde buğulanma yapmayan, makyajı ve güneş kremini çok iyi arındıran güzel bir yağ bazlı temizleyici olduğu için bunu da önerebilirim. Eğer ki derseniz biraz daha uygun fiyatlı bir ürün öner, yine Banila Co'nun Clean It Zero adlı temizleyici balmına bakabilirsiniz. Zaten beğeneni çok fazla var. Çok bilinen bir ürün olduğu için Ben bu pembe renkli olanını özellikle çok beğeniyorum. Yine balm kıvamlı ürün arayanlar buna da bakabilir. Böyle topaklanma falan yapmıyor. Ciltte çok güzel arındırıyor. Yine bunu suyla birleştirilip o böyle beyaz süt kıvamına gelme adımına çok dikkat ederek bu şekilde kullanmak gerekiyor. Daha da uygun fiyatlı derseniz eğer Herbaderm'in balm temizleyicilerini de çok beğeniyorum. Bunun yine birçok rengini de kullandım. Bu içerisinde oleanolik asit bulunan yağlı ciltlerin de çok sevebileceği bir formda. Gözenekler arındırma özelliği de var. Aynı zamanda bunun pembesi var. Hassas ciltlerin de sevebileceği bir formda. Pek çok çeşidi var. Kendi cildinize göre, ihtiyacınıza göre bakabilirsiniz. Yerli markalardan balm temizleyici olarak gerçekten çıktığından beri çok beğendiğim ürünlerden olduğu için bundan da bahsetmek istedim. Kendi tercihinize göre yine dediğim gibi ürünleri hangisi size uygun olursa akşam temizliğinde yağ bazlı temizleyici olarak bakabilirsiniz. Veyahut da işte gözeneklerde siyah nokta vesaire varsa Bibim Cos markasının böyle bir yağ bazlı temizleyicisi var. Bu aslında set olarak bakılabilecek bir ürün. Çünkü Bibim Cos'un böyle HA, BHA bir toniği var. Ardından mesela gözenekleri temizlemek için kil maskesi var. Ve ardından da işte yağ bazlı temizleyicisi var. Bu şekilde üçlü bir set olarak bunlar Fidi metodunda da kullanabilecek ürünler. O yüzden buna da bakabilirsiniz. Oldukça da Kore ürünlerine göre uygun fiyatlı bir seri. Bu siyah nokta ve gözenekleri rahatlıkla temizleyen harika bir yağ bazlı temizleyici. Tek başına da yağ bazlı temizleyici olarak kullanılabilir. Veya böyle 10 günde bir 15 günde bir Fidi metoduna göre cildinizde gözenekleri temizlemek istiyorsanız da set olarak da kullanılabilecek bir ürün yelpazesi olduğu için bundan da bahsetmek istedim. Özellikle yağ bazlı temizleyicinin kıvamı çok ince, çok güzel arındırıyor cildi de, onu da söylemiş olayım. Eğer ki derseniz gözenekleri arındıracak Kore markalarından kullanmak istiyorum ben ama nazik de olsun böyle bir ürün arıyorum derseniz Kane markasına ait olan bu içerisinde biberiye özü bulunan temizleyici jel çok güzel cildi arındırıyor. Bunu mesela ben akşam rutinlerinde kullanıyorum. Sabahları bunu uygulamıyorum. Dediğim gibi temizleyicilerinizi sabah kullandığınız, akşam kullandığınız olarak ikiye ayırabilirsiniz. Yani elinizde iki tane temizleyici jel bulunabilir. Bunlardan bir tanesini sabah rutinlerinde ve her zaman kullanmak için gibi düşünün. Bir tanesini de akşam rutinlerinde daha çok böyle arındırıcı temizleyici olarak düşünebilirsiniz. Temizleyicilerin içerisinde zaten arındırıcı içerikler olduğu belirtilir. Buna da dikkat ederek bunlara akşam rutinlerinde yer verebilirsiniz. Sonuç olarak temizleyiciler ciltte çok önemli. Çok büyük bir bütçe ayırmaya gerek yok ama herkesin bütçesi de farklı olduğu için herkes hangi markayı, hangi ürünleri kullanmayı tercih ediyorsa, hangi markanın ürünlerini kullanırken kendisini iyi hissediyorsa, sonuçta cilt bakımını da kullandığımız ürünleri de kendimizi de iyi hissetmek adına uyguluyoruz. O yüzden bütçenize göre hangi ürünler, hangi markalar sizinle iyi anlaşıyorsa, uyguladığınızda iyi sonuç alıyorsanız bu ürünlere yönelebilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken cilt tipinize bakmak, kuru mu, karma mı, yağlı mı, nasıl bir cilt tipiniz var?
Kullandığınız ürünler hassas ciltliyseniz buna göre bakabilirsiniz. Cilt pH'ınızla uyumlu bir temizleyici. Eğer gözenek problemi, siyah nokta varsa buna göre akşam rutinlerinde içerisinde salisilik asit bulunan bir temizleyici olabilir. Ve yağ bazlı temizleyiciyi de yine cildinizde anlaşabilen türde olanı tercih etmekte fayda var. Bir de şöyle sorular geliyor bana çok sık. Ona da böyle hemen aşağıdaki yorumların neler yazılabileceğini düşünerek hemen video içerisinde paylaşmak istiyorum. Çift aşamalı temizlik yapmak zorunda mıyız diye. Bu yine kişisel bir tercih. Yani size kalmış ama ben açıkçası çift aşamalı temizliği yapmaya başladığımdan beri cildimde çıkan sivilceler azaldı. Çünkü gözeneklerimi çok daha iyi temizledim. Çift aşamalı temizlik yapmak zorunda mıyız sorusuna ben evet yapmak zorundayım ve ben bundan çok memnunum. Akşam rutinlerinde çift aşamalı temizlik uygulanıyor. Yani şöyle, bazı ciltler, özellikle kuru ciltler, iki aşama üst üste cildi yıkamak birazcık daha kurutabiliyor gibi olursa eğer, o zaman miseler suyla temizleyip ardından bir jel temizleyiciyle yıkayabilirler. Bana gelince ben miseler suyla gözlerimi temizliyorum. Maskarayı temizliyorum. Ardından yağ bazlı temizleyici uyguluyorum. Çünkü yağ bazlı temizleyici dayanıklı maskarayı çıkarırken bazen gözüme kaçabiliyor. Yani maskara gözüme kaçabiliyor. Lens de kullandığım için böyle gözlerim bazen hassas olabiliyor. O yüzden ben açıkçası göz makyajımı miseler suyla temizleyip tamamen yüzümdeki güneş kremi vesaire her şeyi yağ bazlı temizleyiciyle yumuşatıp çıkarıp ondan sonrasında jel temizleyiciyle her şeyi akıtıyorum. Bu şekilde bir uygulama yapıyorum. Yine sizler de kendinize göre bir yöntem uygulama yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bundan sonraki videoda toniklerden bahsetmeyi düşünüyorum. Böyle kısa kısa videolarla yine cilt bakımında kullanılması gereken ürünler veya bu ürünlerle ilgili nasıl uygulamalar yapılabilir bunları anlatacağım sizlere bu seri içerisinde. Yine sorularınız olursa bundan sonraki videoda da toniklerle ilgili merak ettikleriniz varsa bu videonun altına yazmayı unutmayın. Ben onlara göre de sizin sorularınıza göre de bir sonraki videoda içeriği bu şekilde hazırlayacağım. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça size de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşçakalın diyorum.